Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta ücretsiz hediye alacağım. Oyuncu simgesi. Yarın da 21 saat 44 dakika sonra da efsanevi star hediyesi açacağım. Siz de dükkana girip ödüllerinizi almayı unutmayın. Bu arada şu Sally Nani kostümü geldi. Altın Rico geldi. Onu da Supercell Store'dan da alabilirsiniz. Altın Rico için söylüyorum. Almak istiyorsanız oradan alabilirsiniz. Neden oradan alın diyor, almanızı tavsiye ediyorum. Çünkü orada kendi yeri ya, kendi sitesi olduğu için oradan almanız daha mantıklı olur. Şimdi buradan alırsanız şey oluyor, hani aydan aya ödemiş oluyorsunuz. Hani fatura gibi ödemiş oluyorsunuz. O yüzden Supercell Store'dan alırsanız daha mantıklı olur. Aydan aya ödemeniz gerekiyor çünkü. Günlük fatura yansıyor. Şeyden alırsanız, oyun içinden satın alırsanız günlük para yazıyor. O tutarda da ödemeniz gerekiyor. O yüzden Supercell Store'dan alırsanız daha mantıklı olur. Buradan da maça gireceğim. Çift hesaplaşmaya gireceğim. Bu dönme olayı şeyde de var. Pokemon Unite'de de var bu dönme hareketi. Ama orada fazla dönemiyoruz. Çünkü orada bu sistem fazla yok. Var mı? Var ama. Ama genelde tercih edilmiyor ama. Bu dönme olayı. En çok Brawl Stars'ta dönme olayı var.
Bu arada şurada beyaz ağaç var ya, o çok güzel olmuş. Yılbaşı ağacı. O güzel olmuş. Ses çok geliyor. Aşırı fazla geliyor sesi. Geldi. O yüzden kıstım. Bu arada 2 Ocak'ta oyuncak makinesi gelecek. Pizza Planet gelecek. O yüzden ücretsiz hediyeler de alabileceğiz. Aynı Sünger Bob'taki gibi ücretsiz ödüller alabileceğiz her gün. Her güne özel ücretsiz teklifler olacak. Bir de pizza dilimleriyle alacağımız ödüller olacak. Pizza dilimlerini biriktirerek alabileceğimiz ödüller olacak. Bekleyeceğiz, göreceğiz bakalım nasıl olacak. Ben merak ediyorum açıkçası. Nasıl olacak? Nasıl pizza dilimlerini biriktireceğiz? Onu merak ediyorum. Ama az çok gördüm ama nasıl alındığını gördüm. Günlük pizza dilimlerini nasıl alacağımızı gördüm. Dükkana her gün girerek ücretsiz pizza dilimlerini alabileceğiz. Dükkana gidip oradan alabileceğiz. Şu Dynamike'la şey çok sıkıntılı rakiplerde. Rakip baz var ya, onlar. Tak diye vurdum iki defa. Edgar'a bak sen. Gel de vurayım. Edgar gel de vurayım. Kolundan bacağından vurayım da gör. Nerede bu Edgar ya? Şurada bir yerdedir. Aa, ölmüş. Rakipler öldürmüş onu. Tak diye vurdum vallahi. <laughs> Köşeden vurdum.
Edgar gelsene Edgar. Edgar. Edgar hiç tınlamıyorsun ha. Edgar. Gelsene Edgar. Oh, köşeden vurdum. Oh, muhteşem vurduk. İyi kaçtım vallahi. Keşke star hediyeleri yerine başka şeyler eklense ya. Hediyeler eklense keşke. 705 yaptım bu arada. 705'te kaldık mı yoksa 705 mi? Merhaba arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şey oldu. Kayıt sona erdi. O yüzden ben de tekrardan çekiyorum şu an. İkinci defa çekiyorum. Kayıt durdu o yüzden. Video bu kadardı. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirim çanı kapalıysa da onu açıp tüm yaparsanız çok sevinirim. Bol bol like bekliyorum sizden. Bu videoya özel. Bunu da söyledikten sonra başka bir bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Seviyorum sizi. Ve aramıza katılan arkadaşlara da hoş geldin diyorum. Yarınki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bay bay.